T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Yavuz Altun'un yazdığı Herkes için bir milat başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan'ın yeni partiler kurmaya karar vermelerinin ardından herkes şu soruya net bir cevap vermelerini bekledi. Ne oldu da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ortaklığınız sona erdi? Davutoğlu bu sorunun cevabını verirken bir bakıma avantajlı. Kendisi bir çeşit postmodern medya darbesiyle başbakanlıktan istifa etmek zorunda kalmıştı. Haliyle söyleminde ağırlığı pelikan çetesi diye bir oluşuma veriyor. İktidarın bu dar grupta toplandığını ve A K P'nin artık sağlıksız bir siyasi parti olduğunu iddia ediyor. Peki istifa ettirildikten sonra üç yılda neden sustunuz sorusuna ise şöyle cevap veriyor. Üç yıl boyunca ben susmadım aslında. Cumhurbaşkanına hep düşüncelerimi aktardım. Hep düzelir umuduyla böyle bir açıklama yapmamıştım. Babacansa uzun zaman kapalı kutuydu. Deva Partisi'ni kurduktan sonra medya çalışmalarına ağırlık verdi. Yeni bir imaj çalışması yürütüyor. yüz kırk Journos'la ortaklaşa yaptıkları video bir hayli ilgi çekti ve Babacan tarafının mesajını derleyip toparladı. Buna göre Babacan, iki bin dokuzdan beri çeşitli platformlarda rahatsızlığını dile getirmiş ancak gelenek sebebiyle eleştirilerini medyaya taşımayıp içinde tutmuş. iki bin on beş yılında bakanlıktan ayrıldıktan sonra da devam eden bu tavrın işe yaramadığını görünce de partisinden istifa etmiş. Bunu daha sonra Cüneyt Özdemir'le yaptığı programda da teyit etti. Tabii iki ismin de açıklamaları biz aslında doğruları biliyorduk, söyledik de fakat Erdoğan dinlemedi ekseninde seyrederken kendilerine yeni bir gelecek inşa etmeye matuf. Siyasetçiden beklenen de budur. Seçim sisteminin doğasından ötürü bir siyasetçi kendisini en iyi aday olarak sunmaya mecburdur. Bu yüzden de hiçbir zaman siyasetçilere güvenemezsiniz. Öte yandan siyasetçi olmasanız bile bir süre beraber yürüdüğünüz, ittifak içinde yer aldığınız aktörlerden ayrılırken sizi takip edenlerin zihninde bulanıklığa mahal vermeyecek şekilde gerekçelerinizi izah etmek durumundasınız. Nitekim yüz kırk Journos videosunda Babacan'ın yanı sıra Deva Partisi'nde yer alan eski milletvekili Mehmet Emin Ekmen de yedi Haziran iki bin on beş seçimlerinin kendisi için milat olduğunu söyledi. Ekmen, Kürt bir siyasetçi olarak bu seçimlerden sonra A K P'nin Kürtlerden uzaklaşmasıyla kendisinin de partiden koptuğunu ifade etti. H D P'nin yok sayılmasını eleştirdi. A K P'den şimdilik son ayrılan isim olarak öne çıkan milletvekili Mustafa Yeneroğlu, geçenlerde Adem Özköse'ye verdiği mülakatta son bir yıldır çocuklarımın yüzüne bakamıyorum gibi iddialı bir çıkış yaptı.
Yeneroğlu, iki bin on altıdan sonra başlayan hak ihlallerinden rahatsız olduğunu, Erdoğan'a bunları ilettiğinde bir etkisinin olamadığını, en son İstanbul seçimlerinin kaybıyla birlikte de partiden tamamen kopuş yaşadığını söyledi. Sizinki hangi milat? Milat meselesi son dönemde Türk siyasetinde ittifaklar değişirken önem kazandı malumunuz. Yargıya bakan yönleri de var. Aralık iki bin on üçteki rüşvet ve yolsuzluk operasyonları Gülen cemaatiyle ilişkinizi gözden geçirmeniz için bir milat. Hadi diyelim o sırada gözünüz açılmadı. on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişiminden sonra da hala o taraftaysanız damganız hazır. Tabii Erdoğan her ne kadar Gülen cemaatini yok etmek için düğmeye Aralık iki bin on üçte basmış gibi görünse de kendisi de sıklıkla daha öncesine de referans veriyor. Birkaç yıl önce T R T'de şöyle dedi mesela. iki bin ondan beri FETÖ'nün örgütlenme ağının ne kadar geniş olduğunu en yakın mesai arkadaşlarıma anlatmakta zorlandım. Erdoğan'ın bu ayrışmayla ilgili kendince kurduğu mit belli. Aldatıldık. Yani kendi okumasına göre A K P iki bin ikiden itibaren Gülen cemaatine güvenerek alan açtı. Fakat sonrasında onların ihanetine uğradı. Gülen cemaati için de benzer bir yaklaşım söz konusu. Ama aradaki sürtüşmelere rağmen devam eden ilişkinin Aralık iki bin on üçteki operasyonlarla bıçak gibi kesilmesi, dört başı mamur bir söylem üretmek için manevra alanı bırakmadı. Operasyonlardan sonra cemaat içinde de A K P ile ilk ayrışmaların iki bin onda başladığı söylemi dillendirildi. Verilen desteğin ilkesel olduğu vurgulandı. Fakat toplumu ikna etmekte başarısız olundu. Tabii bütün bu okumaların kendi içinde tutarlılıkları, kendi içinde bir mantığı var. İttifak halindeki aktörler kendi aralarındaki ilişkiyi dışarıdan bakanlardan farklı değerlendirir her zaman. Dışarıdan bakanlar için ittifaklar da, ayrılmalar da kişisel çıkarlara dayalı. Oysa ittifaklar içinde rasyonel gerçeklerin yanı sıra duyguların da etkisi vardır. Çoğu zaman aktörler arası ilişki önce duygusal anlamda yıpranır. Beklentiler, hayal kırıklıkları, kıskançlıklar, hak edilen değeri göremediğini düşünme gibi hisler yabana atılamayacak kadar etkindir. Dışarıdan bakanlar işin bu yönünü genelde ıskalar. A K P iki bin onlara doğru gelirken çok geniş bir koalisyonun desteğini arkasında hissediyordu. Bu koalisyonun bütün parçaları A K P'yi sonuna kadar destekleyecek konumda değildi elbette. Fakat iki bin ikiden itibaren A K P'ye muhalif olanlar için bu koalisyonun her bir parçası, kimi zaman yetmez ama evetçiler diye mimlenenler lanetliydi. Türkiye'de hemen her kesimde ne yazık ki karşı tarafı aynılaştırmak prim yapıyor. Sağa yakın kesimler karşı tarafı bazen laiklik paydasında, bazen solculuk, bazen de kemalistlik paydasında buluşturup topyekün ateşe atmayı seviyor. Sola yakın kesimlere göre ise sağcılık zaten başlı başına bir hastalık ve aralarındaki nüanslara dikkat etmenin lüzumu yok.
Oysa siyaset hakim güçlere karşı yapıldığı sırada bir çeşit ittifak kurma sanatıdır. iki bin iki sonrası A K P'de ittifak kurma becerisiyle tabanını genişletmiş ve kalıcı hale gelmişti. Ancak bu ittifaklar bir bir bozuldu ve Erdoğan da ayakta kalabilmek için başka ittifaklar kurdu. iki bin on beş öncesinde Erdoğan'ın zaman zaman bel altı vuruşlar da yaptığı Bahçeli ile bu kadar yakınlaşacağını tahmin etmek zordu. Nitekim Bahçeli de Erdoğan'a yönelik ağza alınmayacak laflar etti. İki yıl önce katıldığı bir canlı yayında Bahçeli ilginç bir çıkışta yaptı. Erdoğan ve A K P'ye yönelik geçmişte ne söylediysem arkasında duruyorum. Ama on beş Temmuz'dan sonra geçmişte şunu söylemişti, bunu söylemişti olmaz. O gün ne söylediysem o günkü şartlarda geçerlidir. iki bin iki ile iki bin on beş arası dönemde M H P'nin ve tabanının sıkı bir Erdoğan karşıtı olması ittifakı engellemedi. Bilakis M H P'liler şimdi tıpkı Doğu Perinçek taraftarları gibi Erdoğan bizim çizgimize geldi diye düşünüyor. Gel gelelim bu ittifak M H P içinde de bir bölünmeye yol açacaktı. Meral Akşener ve arkadaşları darbeden kısa süre sonra ayrılarak İyi Parti'yi kurdu. Akşener bu noktada kişisel bir takım sebepler ileri sürdü. Neden M H P'de istenmeyen isim haline geldiğini şöyle açıklıyordu. Bizim sistemde potansiyel olarak yarının rakibi olarak görülen kişilerle ilgili olarak mutlaka tedbir alınır. Benimle ilgili de durum böyle oldu. Akşener medyada ön plana çıkmış, Bahçeli de bundan rahatsız olmuştu. Geçmişte Muhsin Yazıcıoğlu'nun da benzer saiklerle M H P'den koptuğu iddia edilmişti. Şimdilerde İyi Parti'de de Yavuz Ağıralioğlu ön planda. Hatta Akşener'den daha önde göründüğü de oluyor. Akşener'in bu imtihanı nasıl vereceğini açıkçası merak ediyorum. Yetmez ama evet koalisyonunun ya da geniş tanımıyla A K P'ye bayılmayan fakat muhalefetten de umudu olmayanlar koalisyonunun dağılış süreci ise iki bin on bir genel seçimleriyle başladı desek yeridir. Bu seçim birçok kimsenin son kez kerhen A K P'ye oy verdiği seçimdi. Mesela İhsan Dağı seçimden önce Zaman Gazetesi'ndeki yazısında şöyle demişti. on iki Eylül iki bin on referandumunda ortaya çıkan değişim cephesi belki de son kez yeniden tecelli etmeli sandıkta. Bunun mümkün olduğu belki de son seçim bu. Son bir kez değişime omuz vermek boynumuzun borcu. Bir daha değil, son kez AK Parti. Zaman demişken Etyen Mahçupyan da iki bin on yedide Karar'daki bir yazısında niçin AK Parti'yi eleştiriyorum diye sormuş, cevabında eleştirilerinin içeriden olduğunu hatırlatmıştı. Daha sonra Yavuz Oğhan'a konuşmuş, bu parti artık benim oy verdiğim AK Parti değil demişti. Nitekim kısa süre sonra mesafeli eleştirel gazetecilik şapkasını bir kenara astı ve Davutoğlu'nun ekibinde yer alarak siyasete de girmiş bulundu.
Milat meselesi çoğu zaman bir kimlik oluşturma çabasının ürünü. Bir ittifaktan ne zaman ve ne saikle ayrıldığınız, en azından bu konudaki söylemleriniz sonraki hayatınızı da etkiliyor. Bana kalırsa Aralık iki bin on üçteki yolsuzluk operasyonu sonrasında A K P'den büyük kopuşlar olmamasının en büyük sebebi muhafazakar politik aktörlerin cemaatçi yaftası yememe kaygısıydı. O zaman yollar ayrılsaydı ömür boyu Gülen cemaatiyle anılacaklardı. on beş Temmuz'dan sonra A K P'nin başkanlık referandumu ve hemen sonrasında aceleye getirilen bir seçimi kazanabilmesinin arkasında da darbe girişimine karşı oluşturulan birlik pozunun etkisi vardı. Darbe sonrası kurulan yeni merkezden kimilerine göre A K P M H P koalisyonu, kimilerine göre A K P, M H P ve Ergenekon ittifakından kopuşlar da kendince sebepler üzere gerçekleşti. İYİ Parti ve Davutoğlu ekibi parlamenter sistemden vazgeçilmesini bahane etti. Babacan kanadında da bu yönde bir vurgu var. Cumhurbaşkanı Erdoğan uzunca bir süre çeşitli hamleler yaparak mevcut en geniş koalisyonun kendi etrafında olduğuna ikna etti toplumu. Ancak karşı taraf giderek kalabalıklaşıyor. Tek ve en büyük sorun muhalefetin bir araya gelip gelemeyeceği. Çoğu zaman fırsatların ayağınıza gelmesini beklerken başka fırsatları kaçırırsınız. Futbolda olduğu gibi siyasette de boşlukları iyi görmek sizi rakiplerinizin önüne geçirebilir. iki bin on sekizdeki genel seçimde Abdullah Gül, muhalefetin çatı adayı olarak seçime girmeyi arzulamıştı fakat olmadı. Gül, eleştirilerini eskiden beri düşük yoğunluklu da olsa dile getiren bir isimdi. Erdoğan'a karşı iyi bir aday olabilirdi fakat muhalefetten genel olarak kabul görmedi. Yeni partilerin de benzer bir dışlanma yaşaması ihtimal dahilinde, diyor Yavuz Altun T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.